Herkese merhabalar arkadaşlar.
Herkese merhabalar arkadaşlar.
Bugün biz burada yanımızda İnci var. Benim en iyi arkadaşım.
Evet.
Şimdi kim daha iyi sanıyor?
Birbirini tanıyor. Video çekeceğiz. Evet arkadaşlar, e, İnci Elif'in üç buçuk yaşından beri arkadaşı, en iyi arkadaşlarından bir tanesi ve biz e, birbirlerini ne kadar tanıyorlar videosu çekeceğiz. Bakalım, ben de merak ediyorum. Hangisi hangisini iyi tanıyor hep birlikte göreceğiz şimdi. Hazır mısınız kızlar?
Evet.
Kimle başlayalım?
Elif'le.
İnci'yle.
Elif'le.
Kızlar, e, üstünüz aynı renk, farkında mısınız?
Evet. Lila.
İkiniz de mor giyinmişsiniz. Bu uyum nedir ya? <laughs> O zaman Elif'le başlıyorum. Hazır mısın Elif? Genel sorularla başlıyoruz şu an için. İnci'nin en sevdiği renk ne?
Mavinin tonları.
Doğru mu İnci?
Evet. Doğru.
Aa, Elif o zaman bir puan aldı. Arkadaşlar puan sistemi yapıyorum. Size şöyle göstereyim. Evet İnci.
Bence.
Elif'in en sevdiği renk?
Lila.
Lila. Yani mor.
Mor.
Evet.
Doğru.
Evet. Elif moru çok seviyor. İnci'nin en sevdiği yemek.
Ee, şey, yoğurtlu spagetti.
Doğru mu?
Evet.
Vay.
Çok yiyordum ben.
Çok mu yiyor? Çok mu seviyorsun?
Evet, okulda çıktığımda sürekli bol bol yiyorum.
Yiyor.
Aa bak ben bilmiyordum mesela. İşte arkadaşlık böyle bir şey arkadaşlar. Görüyorsunuz değil mi? Hemen Elif'e bir yıldız daha koyuyoruz. Evet İnci. Şimdi Elif'in en sevdiği yemek. Düşün bakalım ne olabilir? Elif ne sevebilir?
Hmm.
Elif sence ne seviyor? Ben de çok bilmiyorum. <laughs> Çünkü Elif'in her şeyi alerjisi var. Bir. İkincisi Elif her şeyi yemez. İki.
Bence hamburger.
Ne olabilir? Doğru mu Elif?
Doğru.
Evet arkadaşlar, Elif'in en sevdiği şey hamburger.
Çünkü böyle birinci sınıfta hamburger yemeyi seviyor.
Evet. Çok zararlı ama.
Ve bir yerlere gittiğimizde hemen hamburger istiyorum.
Niye istiyorum?
Evet. Evet Elif. Şimdi İnci'nin en sevdiği hayvan.
Köpek.
Aa ben ben mesela farklı bir şey söylerdim. Doğru mu İnci?
Doğru ama puf köpek.
Ha, puf köpek.
Ama köpek yani.
Ben ne tahmin ettim? Ben kedi diye düşünmüştüm.
E, kediyi de seviyorum ama daha çok puf köpekleri seviyorum ben.
Köpek miydi?
Ama köpek yani.
Ben olsaydım yıldızı alamamıştım şu an.
Ben aldım.
<laughs> Evet, peki Elif'in en sevdiği hayvan ne İnci?
Elif'in en sevdiği hayvan.
Köpek.
Kedi.
Köpek.
Kedi mi Elif en sevdiğin hayvan?
Evet.
Kedi.
Evet.
<laughs>
Kedi.
Ömür Aslan, senin en sevdiğin hayvan?
Kedi.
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 <laughs> Elif.
Efendim.
İnci en çok hangi oyun oynamayı seviyor?
Ee, saklambaç.
Mı acaba? İnci en çok saklambaç mı oynamayı seviyorsun?
Doğru.
Yoksa birbirinize kıyak geç mi geçiyorsunuz?
Hayır.
Birbirinize şey yapmak yok. En sevdiği değil.
Teneffüslerde çok oynuyor İnci.
Hı hı.
Evet, ben Ulaş'a sürekli, Ulaş diye arkadaşımıza sürekli saklambaç oynayalım mı diyorum.
Teneffüslerde çok
Mesela dün bile
Hı hı.
dün bile normalde saklambaç oynamak istemiştim.
Tamam, okey o zaman. Ben de dedim ki acaba yakınsınız, birbirinizi mi kırmıyorsunuz diye düşünmüştüm. İnci, Elif'in en sevdiği oyun hangisi? Hangi oyun oynamayı çok seviyor? Okulda en çok ne oynuyor mesela?
Okulda o da galiba saklambaç ya da yerden yüksek oynuyor. İkisi. İkisi de.
İkisi.
Doğru.
İkisi mi?
<laughs> Bence de.
Tamam, o zaman bence Elif yerden yüksek oynamayı daha çok seviyor. Niye bilmiyorum.
Yo, ikisini de seviyorum.
Saklambaçı da mı seviyorsun?
İkisini de aynı.
Tamam, o zaman ikisine de puan verdim.
Aynı işte seviyorum.
Ee, devam ediyorum kızlar. Şimdi Elif, İnci hangi tatlıyı sever?
<gasps> Künefe. Evet.
Gerçekten bunu bildin mi?
Evet.
Künefe mi seviyorsun İnci?
Künefeyi çok seviyorum. <laughs> Evet.
Kız künefeyi var ya kırk yıl düşünsem aklıma gelmez. <laughs> Gerçekten gelmez künefe. Elif hangi tatlıyı seviyor İnci?
Dondurma. O bir tane. Hmm.
Dondurma bir tatlı mı? Belki. Ama böyle daha böyle tatlı çeşitleri mi düşünsek?
Baklava. Evet.
Evet. <laughs> Ya bir şey söyleyeceğim kızlar. Sizin bu tatlı anlayışınız nasıl bir şey ya? Baklava, biri baklava diyor arkadaşlar, biri künefe. Yani büyüklerin yediği tatlılar aslında bunlar.
Seviyoruz biz.
Seviyorsunuz evet. O zaman size kocaman yıldızlarınızı verdim. Şimdi geliyorum. İnci'nin Elif en çok gitmek istediği yer neresi olabilir?
Oo.
Bu da biraz zor.
Çok güzel.
Ama belki konuşma arasında falan geçmiştir falan.
Pes edebilirsiniz, söyleyebilirim. Gezilecek bir yerdir. Çok sevdiğim bir şey.
Çok çok böyle gitmek istediği, hep hep oraya gitmek ister mesela ya da ne bileyim hayalinde orası vardır.
Çok sevdiğim yer. Uzak bir yer. Çok uzak bir yer.
Neresi olabilir?
Aa, çok uzak bir yer. E, Fransa mı? Çok uzak bir yer. Ha, uzak. Nedir? Kaş. Fransa değil. Mm-mm.
<laughs> Ben çok mu uzak?
Kaş daha yakın. Ama daha da uzak.
Çok mu uzak?
Hı hı.
Çok uzak. Neresi olabilir?
Ya Türkiye, Türkiye'nin içinde geçen bir yer.
Neresi olabilir? Türkiye'nin içinde. Hmm.
Akdeniz. Ay Akdeniz değil ya. <laughs>
<laughs> Akdeniz, Karadeniz, Karne. <laughs> Onu yarın söyleyeceğiz.
Pes ettiysen yok. Tamam, pes ediyorum.
Tamam. Neresi İnci?
Neydi ya? <laughs>
<laughs>
Şey, Anıtkabir.
Aa, Ankara.
Hiç gitmedim.
Sen gitmedin mi?
Biz gittik.
Biz gittik. Evet, orası.
Biz Ankara oteline gittik. Ben sıfır.
Tamam. O zaman e, buradan anne ile babaya duyuru yapalım mı?
Evet.
Annesi babası İnci Anıtkabir'e gitmek istiyor. Duyurulur. <laughs> Evet, Elif'in en çok gitmek istediği yer neresi olabilir İnci?
Ben biliyor musun? Çok basit bir yer.
Bir düşün bakalım, bir düşün bakalım.
Otel mi? Hayır. Çok basit. Anne sen bunu biliyorsun.
Ben acaba mı diye düşünüyorum da bir fikrim var ama hani orası mı?
P E E S.
Pes mi?
Pes mi? Pes. Güney Kore. Şaşırdım. <laughs>
Evet, o çok Güney Kore'ye gitmek istiyor. İnşallah günün birinde anneciğim gideriz.
Ben
Geldik diğer soruya. Hazır mısınız?
Evet.
Elif, İnci'nin en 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 sevdiği mevsim.
Kış. İpucu vereyim mi? Kolay olsun. Yaz mı? Evet. Çünkü doğum günümün olduğu yer ve otele gidebiliyoruz. Yani şu an.
Evet. Elif'in en sevdiği mevsim.
Sonbahar. Doğru. Çünkü doğum günüm. <laughs>
<laughs> Siz doğum günlerinden mi gittiniz bu arada? <laughs> Size var ya şu an sorduğum soru ben bile merak ediyorum.
Benim doğum günüm yirmi yedi Temmuz'da. Benim de yedi Eylül.
İnci'nin doğum gününe çok az kaldı Elif. Bir ay sonra İnci'nin doğum günü.
Benim daha çok var.
İnci'nin en sevdiği ders ne olabilir?
Almanca.
Mm-mm, ben bile biliyorum dedim.
Resim.
Mm-mm. Resim.
Resim. Evet. Çünkü resim kursuna gidiyor.
İnci, Elif'in en sevdiği ders?
Düşüneyim.
El...
Türkçe mi? Aa, bilgisayar mı? Evet.
Size iki tane, ikişer tane puan koyuyorum. Biraz önce koymayı unutmuştuk arkadaşlar. Konuşurken daldık sohbete. Puanlarımızı da koyduk. Gelelim diğer soruya. Kategoriyi değiştirdim. Biraz önceki geneldi. Şimdi biraz daha farklıya geçtik. Elif, İnci'nin korktuğu bir şey var mı?
Var. Yok. Çok zor. Hayır. Evet var.
Var mı?
Var mı?
Olmayabilir.
Var. Çok var. Böyle üç tane vardır yani.
Korkunç sesten korkuyorsun. Korkunç ses.
Evet. Bir o.
Karanlıktan mı korkuyorsun?
Hayır. Nasıl korksun ya?
Artık büyüdünüz canım, karanlık.
Kırmızı renkten.
Kırmızı renkten mi?
Evet, bazı canavarlar kırmızı renkte. Böyle çünkü karanlıkta kırmızı böyle renkli ışıklar oluyor ya bazen uyumak için.
Evet.
Onları açtığımda çok korkuyorum.
Ama biliyorsunuz, ama kızlar biliyorsunuz canavar diye bir şey yok değil mi?
<laughs> Bir şey olacak diye. Evet. Evet. Vampir diye bu.
Teşekkürler. Evet İnci, Elif'in korktuğu şey var mı?
Var mı? Bence yok.
Yok.
Korktuğu bir şey yok mu? Emin misiniz?
Anne yok.
Aa, bence var.
Evet.
Kediler belki tırmalar diye.
Ha evet.
Evet, o
Onlardan
Bir tane daha
çocukluktan kaldı.
korkabilir.
var. Bir tane daha var.
Bir tane daha var. Hatta ipucu vereyim mi Elif İnci'ye?
Hayır verme anne verme.
Evet var. Çok zor.
Ama verme dedi. Şimdi haksızlık yapmayayım.
Ya çok zor.
Hatta sabah kahvaltıda konuştuk ya. <laughs>
Böcek. Bir tane daha var.
Evet.
Böcek.
Bö- böcekgiller diyelim artık onu biz.
Böcek güzel.
Böcekgiller, böcekgiller ve ailesi. <laughs> Minimum karıncalar, marıncalar.
Anne bir tane daha var.
Arkadaşlar Elif bunun için pikniğe gitmedi biliyor musunuz? Okul pikniğine sırf bu karıncalar, böceklerden dolayı.
Bir tane daha var. Bir tane daha var.
<laughs> Pes.
Ne?
O da pes olsun.
Bir de köpek.
Yok canım, artık bi- bildiniz.
Köpekten korkuyor bir de. Anne bir de.
Aa, koca köpeklerden mi korkuyorsun? Ben hiç korkmuyorum. Hiçbirinden.
Tamam İnci de bildi galiba.
Bildiniz canım bunu. İnci süper kahraman olsaydı hangi gücü isterdi?
Uçma gücü.
<laughs> Evet. Bir bu.
Görünmezlik gücü.
Evet.
Aa, ben çok iyi biliyorum.
<laughs>
Görünmezlik, hayır, görünmezlik gücü.
Dedin. Dedin.
Hayır o ışınlanma gücü dedim ben.
Ay, görünmezlik gücü dedin ya kız.
Hayır ışınlanma dedim.
Tamam, ışınlanma, görünmez, sonra uçma.
Lazer gözlere sahip olmak.
Vay vay vay. Siz olmayacak şeyler mi istiyorsunuz? Arkadaşlar isteklerine bakar mısınız?
Ee, birilerini dondurma.
Yeter canım, daha ne olsun?
Biri lazer çıkmak gözden.
Tamam, abartmayalım kızlar.
Bak gözüme denk gelen şeyi hemen
<laughs>
Yok etmek.
yakalamak.
Yok etmek.
Yakalamak ve yok etmek.
Sihir güçlerinin olması.
E her şeyi saydınız bence. Bir tane, bir tane, bir şey söyleyeceğim.
Tamam. Son on var.
En çok en çok.
Bütün ailelerimin herkesi kurtarmak.
Hepsini saydınız. En çok istiyorum. En çok bir tane istiyorum. En çok bir tane istiyorum.
Her şey.
Elif en çok bir tane.
Ya tamamdır neyi söyleyeyim? Görünmezlik. Görünmezlik ve uçmak.
Görünmezlik doğru mu?
Gözüme kaçan bütün şeyi yakalamak.
De de de.
Ay anne. Hayır.
Ama hepsinden birini seçti.
Geçse işte evet ama çok fazla.
Evet.
Bir tane söyleyin ya, çok fazla söylediniz.
Söyledim işte görünmezlik.
Evet İnci, sıra sende.
Evet, görünmezlik.
Elif süper kahraman olsaydı hangi gücü isterdi?
Uçmak.
Evet.
Uçmak mı isterdin Elif?
Evet ya her yer böyle her yeri görmek.
Görünmez.
Evet.
Bir yerden bir yere ışınlanmak hemen.
Evet.
O zaman diğer soruya geçiyorum.
Çoğul güce sahip olmak. Evet. Tam birlik.
Tamam, bildiniz. Sizin puanlarınızı da veriyorum. Bir gün boyunca sadece bir şey yese Elif, İnci ne yerdi? O gün boyunca sadece bir şey yemek istiyor ve onu yiyecek. Neyi?
Spagetti yer.
Bütün gün mü?
Hayır.
Bütün gün ama öyle düşün. Tek gün değil.
Bir bütün yönü.
Söyle.
Bütün gün ne yerdi acaba?
Çok sevdiğim bir çorba türü.
Bir. Mercimek.
Lama çorbası.
Söyleyeyim mi?
Hayır söyleme söyleme. Ee, neydi ya bir tane?
Peste tamam mı? Bulamazsan peste.
Ya bir tane çorba, ezogelin çorbası.
Hayır.
Un çorbası.
Hı hı.
Yoğurt çorbası.
Evet.
Yoğurt çorbası mı?
Evet.
Bir gün boyunca yoğurt çorbası mı?
Evet.
Ay yapayım kız sana. <laughs>
Ben yoğurt çorbasını çok seviyorum. Annem yemekte sürekli onu istiyorum. Her yerde istiyorum. Annem annem yaptığında da ben onun <laughs> neredeyse yüzüncüsünü bile içerim.
Aa bak bilmiyordum. Sen biliyor muydun Elif?
Yok.
Ben de bilmiyordum ama güzel. En azından fa- en azından faydalı bir şey içmek istiyorsun bütün gün.
Şimdi ben de.
Şimdi benimkini söyle.
Evet İnci, Elif bütün gün bir tek yemek yese ne yerdi sadece gün boyunca?
Benimki de bir çorba türü. Mercimek. Hayır.
Un.
Hayır.
Nohut. Mercimek. Ay mercimek diyorum.
Mercimek çorbası.
Ezogelin çorbası.
Hayır. Ezogelin zaten hiç sevmiyorum.
Elif'in çok nadirdir böyle sevdiği İnci, öyle düşün. Elif çok Elif çok nadir şeyler yiyor zaten.
Hayır.
Bir düşün bak. E, çok nadir yani. Okulda ne yiyordur, ne içiyordur.
Hmm.
Elif böyle her şey yemediği için.
Evet her şeyi yemiyorum. Ne?
Düşünüyor şu an.
Düşünüyorum ben.
Ben de acaba mı diyorum bir tane.
Anne sen biliyorsun.
Biliyorum.
Biliyorsun.
Evet İncicim.
Pes mi? Pes. Yoğurt çorbası.
Yoğurt çorbası. Elif'in de en sevdiği çorba yoğurt çorbası.
Sokor.
Bir şey söyleyeceğim. Siz bütün gün
Yoğurt çorbası dedim ki ben galiba.
Yo demedin.
bütün gün yeseniz yoğurt çorbası mı yiyeceksiniz?
Evet yoğurt çorbası çok güzel.
Gerçekten mi ya?
Evet.
Arkadaşlar görüyorsunuz bizim kızlar sağlıklı besleniyor. Sağlıklı, bütün gün sağlıklı beslenecekler. O zaman bugün benden onlara yoğurt çorbası gelsin mi?
Evet.
Tamam, size bugün yoğurt çorbası yapıyorum. Devam edeyim mi?
Devam et.
Elif, dondurma mı çikolata mı sever İnci?
Dondurma. Dondurma. Dondurma.
Doğru mu İnci?
Da biraz daha düşün.
Dondurma. Dondurma.
Pes değil mi?
Dondurma.
Dondurma doğru mu İnci?
Evet.
Tamam. Peki Elif dondurma mı çikolata mı?
Dondurma.
Doğru.
Evet.
Çünkü dondurmanın bir sürü çeşitleri var. Ben ben en çok Dubai çikolatası
Hı hı.
Ben de.
ve e, şey kavunlusunu çok seviyorum, kavunlu.
Ben Dubai Ben Dubai çikolatası ve limonlu çok.
Ben limonlu da çok iyi, sade daha sağlıklı sanırım.
Evet, inek.
Peki Elif, İnci evcil hayvan istese ne isterdi?
Kedi. Köpek, puf köpek.
Evet ve bir tane daha var.
Tavşan.
O da var ama daha çok istediğim.
Hamster. Civciv. Kalemin yok.
Evet, civciv.
Civciv mi istiyorsun?
Daha çok civciv istiyorum.
Ama çok tatlı, küçücük ya.
Evet.
Civciv istiyor, puf köpek istiyor, bir de kedi istiyor.
<laughs>
Ben civciv istiyorum.
İnci Elif ne isterdi evcil hayvan?
Hayır. Kedi de istiyorum ama tavşan da istiyorum.
Sen tavşan da istiyor.
Bence kedi.
İn, Elif kedi mi isterdi en çok? Ne isterdi?
Ben böyle istediğim bir köpek türü var.
Evet, kedi de istedim.
Beyaz köpek türü. Böyle pufa benzer bir köpek.
Evet.
Minik.
Aşağı,
Anne sen bilmiyorsun o köpeği.
Yuvarlak.
aşağıdaki Alex gibi değil mi?
Ha yok, Alexa, Alex değil değil.
Ha, ama şey doğru bildi.
Ama bizim de istediğimiz bir tane köpek var. Noodle şeyi.
Noodle.
Gibi.
Hmm.
Noodle muydu? Noodle muydu?
Siz birbirinizi gayet iyi mi tanıyorsunuz?
Evet. Evet.
Kalemin yok ki.
O zaman size puan veriyorum.
Puan? Ay, kalemin yok.
O zaman size güzel bir soru soruyorum. Gerçekten bunu ben de merak ediyorum bir anne olarak. Elif, İnci büyüyünce ne olmak istiyor?
Veteriner.
Doğru.
Doğru mu? Veteriner mi olmak istiyorsun?
Evet. Çünkü bütün dünyada, dünyadaki şey hayvanları, değişik hayvanları çok merak ediyorum.
Aslında benim bir tane bir meslek ondan.
Çünkü ben dünyadaki çoğu hayvanı böyle dünyaya çok meraklıyım.
Ay ne güzel. Bak ben bilmiyordum.
Benim bir tane mesleğim var. Ben ondan onu artık istemiyorum.
Ya kalemim yok diyorum ya. Ben öğretmen mi?
Kalemim yok. Aa, onu artık istemiyorum.
Bana kalemim yok.
Aa, neden vaz mı geçtin? Öğretmen olmak istiyordun.
Şarkıcı mı?
Bir tane daha var. Şarkıcı ve
Ne ya?
Şarkıcıyı bildiğine göre diğerini söyleyebilirsin bence.
Piyano öğretmeni mi?
Anne. Anne. Şarkıcı ve dansçı.
Dansçı ve şarkıcı aynı zaten. Şarkı söylerken dans ediyor.
Hayır.
Aynı değil de şarkı söylerken de dans ediliyor.
Kalemin yok.
Öğretmenlikten vaz mı geçtin kızım?
Evet.
Ah ah ah.
Bence öğretmen çok güzeldi.
Öğretmen kızım var diyemeyecek miyim ben?
Ben veteriner ve öğretmen,
<laughs>
Olabilirim.
öğretmenden hiç karar veremiyorum. Normalde öğretmen de olmayı çok istiyorum. Ama şu an veterinerde kararım.
Güzel bir meslek veteriner.
Evet.
Son bir soru soruyorum ama kendinize soruyorum. Birbirinizle alakalı değil. Şimdi Elif, bir dilek hakkın olsaydı ne dilerdin? Son soru. Bir tane dilek hakkın var ve bir şey dileyeceksin.
Herkesin mutlu olmasını isterdim.
Güzel. İnci sen?
Mutlu ve sağlıklı yaşamasını isterdim.
Ben herkesin yani bazı bazılarının evleri yok ya, evi olmasını isterdim. Sağlıklı yaşamasını ve hiç hastalanmasını isteyip güzelce büyümesini isterdim.
Ben bir, bir de bir daha bir söyleyebilir miyim?
Evet. Hı hı.
Herkesin mutlu, sağlıklı ya ben yapıyorum.
Herkesin dur. Herkesin istediği şeyleri Yapmasını isterdim.
Ben de herkesin mutlu yaşamasını, sağlıklı yaşamasını ve em, yaşlılar ve engellilere yardım etmek istiyorum.
Sizinle gurur duyuyorum. Teşekkür ederim bu düşünceleriniz için. Evet kızlar, bugünkü sorularımız bu kadardı. Buradan anlıyoruz ki birbirinizi o kadar iyi tanıyormuşsunuz ki. Vallahi tebrikler. Kızlar birbirinizi öpün sana. Birbirinizi çok iyi tanıyormuşsunuz. Sizi yerim ya. Vallahi iyi ki varsınız kız. İyi ki varsınız. O zaman
Bu arada benim en tanıdığım kişi.
evet kesinlikle bence bence de. O zaman ne yapıyoruz?
Arkadaşlar videomuz bu kadardı. Kanalımıza abone olmayı, like atmayı, paylaşmayı, yorum yapmayı unutmayın. Hepinizi çok seviyoruz. Görüşürüz.
Görüşürüz.
Arkadaşlar siz de yazın lütfen yorumlara. Birbirlerine bakalım iyi tanıyorlar mı, tanımıyorlar mı? Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.
Hoşçakalın.